Line T V'den merhabalar. Evet sevgili seyirciler, Line T V her yerde. Dünya sofraları süsleyen kapya biberin ana yatağındayız. Yolören köyündeyiz. E, kapya biberin e, tarlasındayız şu anda. Yanımızda e, biber üreticisi Hakkı Çetin var. Efendim, e, dünya sofralarını süsleyen kapya biberinin en meşhur olduğu yer Yolören köyündeyiz. Siz de üreticisiniz. Efendim, e, ay başında başladı sanıyorum kapya e, hasadı. Halen devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Hoş geldiniz Line T V ailesi. Ee, tarlada sahanın içinde bizleri bulup buralarda röportaj yaptığınız için size teşekkür ederim. Kapya biberi evet Bursa Yenişehir Yolören Köyü'ne has bir üründür. Özelliği nedir? Ee, coğrafi işaretli bir üründür. Raf ömrü uzundur. Ee, Mayıs'ın ilk haftaları ekilişi yapılır. Ee, Ağustos'un yirmisi gibi hasata başlar. Eylül'de volüm yükselir. Şu an mesela tam e, tonajda olduğu ürünler topluyoruz. Gerçekten e, güzel bir üründür. E, bunu farklı yerlerde kullanabiliyoruz. Sanayici fabrikalarda kullanabiliyoruz. Salçası olur, şoklaması şeriti olur. Daha sonra dondurulmuş gıdacılar kullanır bunu. E, marketler biliyorsun Yolören'de irili ufaklı yirmi tane ardiye var. E, halciler, pazarcılar, marketçiler. Güzel bir pazarımız var.
Efendim, aklımıza tarım deyince e, sizi sık sık yayına alıyoruz. Her alanda da varsınız gerçekten. Maşallahınız var. E, bu yıl çiftçi çok fazla istediği, umduğunu bulamadı üründen. Özellikle e, havaların kurak gitmesi, e, kaliteyi düşürdü, hastalık riskini artırdı. E, kapya biberden ancak üretici me- memnun. E, şu anda fiyatları nasıl kapya biberin?
Harun Bey, güzel bir soruya değindiniz. Ee, evet, zor bir yıl geçiriyoruz. Daha zor yıllar mutlaka olmuştur. Ya önümüzde yürüyen bir girdi maliyetlerimiz var. Biz bunu istesek de kısamıyoruz. Nedir bunlar gider olarak? Mazot, gübre, bitki besleme ürünleri, tarım ilacı ve işçilik. Ee, biz bunları istesek de kızamıyoruz. Altıncı boyut diye eklendi ekonomi. Hani çiftçinin e, cebinde kasasında yoksa mecburen kredi kullanıyor. Malum ülkede krediler de yüksek e, Türkiye'de şu an. O sebepten biraz e, zor yıllar geçiriyoruz. Beklentimiz Kapya'da on beş T L ile yirmi T L arası satılır diye bir beklentimiz vardı. İlk başladığı tarihler evet on sekiz yirmi T L'leri gördü fakat şu an on iki T L ile on beş T L arası pazar buluyor ürünlerimiz. Ee, tabii bu üretim maliyeti, hani az evvel saydıklarımı alt alta yazdığımızda kilogram maliyeti zaten on on bir T L'ye geliyor. Şu an çiftçiye kafa kafaya çok az bir karla seneyi bitiriyor.
Efendim, siz aynı zamanda e, Yenişehir'de Yağlı Tohumlar Kooperatifi Başkanlığı yapıyorsunuz. E, Yolören Kooperatif'inde bir dönem uzun süre başkanlığını yaptınız. Sizden çıkışı on iki lira olan biber e, pazara gittiği zaman kırk beş elli lira oluyor. Bu aradaki pay nereye gidiyor?
Şimdi Harun Bey, yıllardır konuştuğumuz bu, evet, e, maalesef e, üreticiden çıktığında on beş T L olan bir biber market raflarında otuz T L veya kırk T L rakamlarla karşılaşıyoruz. Bu e, yol nakli, hani mazot bir, iki e, el değiştiriyor. Bizden bir tüccar alıyor, markete işliyor, marketçiye gönderiyor. Üçüncü şahıs ancak tüketiye satabiliyor. Yani bu aradaki zincirler biraz daha eksilse, direkt çiftçiden mağazaya, markete, hallere gitse belki bu kadar olmaz.
Efendim e, şu anda kapya biberi tarlasındayız ancak e, Yolören'de çok ciddi anlamda yaklaşık yirmi beşe yakın biber çeşidi var. O fiyatlar nasıl biber, diğer biber çeşitlerinin?
Bu sene e, bütün çeşitler üretim maliyetinin kafa kafaya gitti diyebilirim. Hatta bazı günlerde içeri bile girdik, yani zarar bile ettik bazı biberlerde. Özellikle Temmuz, Ağustos aylarında dolma, sivri, charlie bu biberler sekiz T L'ye, beş T L'ye alıcı buldu. Dedim ya biraz önce, alt alta yazdığımız zaten on bir T L üretim maliyeti var. Bunun üzerine çıkarsa çiftçiye bir şeyler kalıyor. Ama genele bakıyorum, hani ben sezon boyundan bu tarafa e, biraz önce de bahsettiniz. Her alanda ekilişlerimiz var bizim. Yenişehir'de ürün deseni biraz farklı. Arpa, buğday, bezelye, fasulye, e, ona benzer bir sürü ürün ekiliyor. Domates hem salçalık hem sofralık hem biber çeşitlerinin bir türü ekiliyor. Fakat bu sene nedense hiçbir ürün para etmedi. Dönemsel zamanlarda bazen fasulye e, fiyatları yukarı tırmanır gibi oldu. O da muhtemelen boşluk yaptı, eksikti. O sebepten. Hani e, sözüm şu ki bir planlı ekiliş olsa ülkemizde, Türkiye'de, hani bir e, nöbetleşe ekilişler olsa bence bu kadar kötü olmaz diye düşünüyorum.
Efendim çok profesyonelce yapıyorsunuz bu işi. Çekirdekten, çocukluktan itibaren bu işi yapıyorsunuz ve son derece de tecrübelisiniz. Aynı zamanda bu, bu işin e, diğer ayağında da varsınız. Üre-, to-, tohum, gübre satışı bayileriniz de var. Üreticiye neler tavsiye edersiniz? Neler yapması lazım üreticinin?
Çiftçimiz e, sene sonunda Ç K S'leri güncelliyoruz ya, buralara doğru bilgi vermesi gerekiyor. Hangi tarlasına ne ekecekse onu yazsın. E, ziraat ve ilçe tarım uyarsın, bu ürün biraz fazla, İstersen bu ürün eksik olduğu gibi önerilerde bulunsun. Daha sonra bağlı bulunduğu kooperatiflere gitsin, müdürüne, yöneticisine. Ya benim yüz dönüm tara arazim var, tarım arazisi. İşte ne ekeyim, hani hangi üründe eksik var, hangi üründe fazla var. Bu gibi yönlendirmelerle gitsin. Yalnız e, şuna inanıyorum ben, bu kötü günler geçecek. İnşallah iyi günler gelecek. Çiftçimiz yine eski yıllarda olduğu gibi para kazanacak. Herkes borcunu harcını ödeyecek diyorum. Ben şimdiden herkese bol bereketli bir yıl diliyorum Harun Bey.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Bereketli olsun. İnşallah bol paralı, bol ürünlü günleriniz olsun.
Amin inşallah. Ben teşekkür ederim. Buralara kadar geldiniz. Sesimizi duyurduğunuz için ben teşekkür ederim Line T V ailesine.
Evet sevgili seyirciler, e, Line T V arazideydi bugün. E, Kapya biber tarlasındayız. E, sevgili Hakkı Çetin canlı yayın konuğumuzdu. E, gerçekten e, Hakkı Başkanımın da söylediği gibi on iki on beş bandında olan kapya biberi sizin sofralarınıza geldiğinde otuz otuz beş kırk liraya kadar çıkıyor. Bu aradaki payın daralmasını e, istedi Sayın Hakkı Çetin. Gerçekten e, Kasım ayının sonuna kadar devam edecek kapya biber toplaması. Üretici her türlü olumsuzluğa rağmen üretmeye devam ediyor. Ancak biraz daha fazla karan-, pa-, para kazanmak istiyor. Bu da onların en doğal hakkı diyoruz. Sözü tekrar Yenice'den Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.